Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş.
Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş, sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş, küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş, küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış, çöllerde koşar oynarmış.
Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş.
Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Okul bizim yuvamız, tertemiz tutmalıyız. Öğretmenler annemiz, onları çok severiz.